Selamlar. Bir kere de şu videoyu saçlarım dağılmadan açmak istiyorum ama o kadar çok rüzgar var ki. Bugün üç farklı sergi gezeceğiz. Size Beyoğlu'nda üç farklı sergi seçtim. Kanyondayım şimdi. Kahvemi aldım. Önce bir spor yapacağız. Sonra Beyoğlu'na geçeceğiz. Ben sporumu bitirdim. Çok güzel bir üst vücut antrenmanı yaptım. Şimdi sergilere gidiyoruz Beyoğlu'na. Ben ilk sergimize yaklaştım. Şu anda Kazancı Yokuşu'ndayım. İlk sergimiz Ramazan Can ve Cem Sonel'in All the Good Memories Are Stored sergisi. Seveyim mi seni? Okey. Sergi Anna Laudel İstanbul'da. Ulaşımı çok kolay. Taksim metrosunda indim. Kazancı Yokuşu'ndan sadece beş dakika yürüdüm. Küçük bir yokuş iniyorum. Sonra hemen karşınıza çıkıyor zaten. Böyle binasını size çekeyim. Geleneksel motiflere çağdaş bir bakış açısı getiren bu sergi, dijital tabanlı L E D'lerle dokuma halıları bir araya getirerek modern dünyanın işleyişinde zaman ve belleği sorguluyor. Sergide toplam yirmi eser yer alıyor. Her ne kadar bu sergi on iki Ocak'ta sona ermiş olsa da Anna Laudel İstanbul her yerde ev olma arzusu sergisiyle sanatseverleri ağırlamaya devam ediyor. Sergi iki kattan oluşuyor. Şimdi diğer katına çıkıyorum. Bakalım burada neler var. İkinci katına çıktığımız anda böyle bir eser karşılıyor bizi.
Ortamdaki müziği duyuyor musunuz? Böyle hafif etnik bir müzik kullanmışlar. Bu kilim desenleri falan hani uyumlu olsun diye bence. Burada da eserlerin nasıl yapıldığını belgeselini hazırlamışlar. Alt katta gösterdiğim eserin yapılışını da görebilirsiniz burada. Tek tek mozaikleri yerleştirmişler. Sergimizi bitirdik. on iki Ocak'a kadar kapıları ziyaretçilerine açık. Kaçırırsanız da videomdan izlediniz zaten. Sizin için çektim hepsini. Şimdi ikinci sergimize gidiyoruz. Serdar-ı Ekrem Caddesi'ne gidelim. Serdar-ı Ekrem. Bu isimler nereden geliyor? Tramvayla on dakikada ulaşabiliyorsunuz. Yokuşu çıktık. beş dakika yokuş çıktık. Şimdi tramvayla on dakikada oradayız. Şurada zaten metro var. Metrodan geldim buraya. on dakika sonra Serdar-ı Ekrem Caddesi'ndeyiz. Bana yer kalır mı acaba? Son durağında iniyorsunuz ve dört dakika sonra oradasınız. Bu arada dilerseniz Şişhane metrosu da var. Şişhane metrosundan üç dakika boyunca şöyle yokuş aşağı yürüyeceğiz. Peki ikinci lokasyonumuz neresi biliyor musunuz? Kedi Müzesi. <laughs> Instagram'da görüyordum. O kadar çok gelmek istiyordum ki sonunda geldim. Kedi Müzesi'ni her gün ziyaret edebiliyorsunuz. on ile sekiz arasında. Yetişkinler iki yüz T L, öğrencilere yüz T L, on altı yaş altında da ücretsiz sergi. Ve serginin gelirlerinin yarısı kedilere gidiyormuş.
Ay geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Böyle insanlar kaldı mı ya? Geldik. Hemen girişte zaten bir kedi karşılıyor bizi. Geldiğimde öğrendim. Şu an ücretsizmiş sergi. Sonra ücretliye geçecekmiş. Ücret bilgilerini de zaten biraz önce vermiştim. İçeride bayağı bir kedi kokusu var şu an. <laughs> Ama kötü bir koku değil, güzel bir koku. Böyle oyuncakları falan da var. Şu tırmalama tahtası mı? Evet, tırmalama tahtası da var.
Ancient historians as a featherless stronghold. The expert Sleeping one is rarely grown Fellows rarely worship the cat. Why are there so many cat lovers? All
Kedinin Mısır'da önemini falan anlatıyorlar.
The man pointed to the road was quiet to address the Was just sitting lotus flower
Bununla ilgili bir belgesel hazırlamışlar. Onu izleyebiliyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz, bir yandan da kediyi seviyorsunuz. Ya ortamda o kadar güzel bir koku var ki.
The cat on the
Hani asla rahatsız edici bir kedi kokusu değil.
the
Hani ruhum dinlendi. Gerçekten çok güzel bir koku var içeride şu an.
From the
Hi. Hi.
In four fifty B C, the city to experience the festival.
Bye.
Mesela Deniz de benim arkadaşım var. Muhtemelen o da İstanbul'a çekebilir.
Yani senden çıkar yok.
Kedi tırmaladı beni. Çok normal. <laughs> Ya bence gitmeseniz de olur gibiydi. Yani çünkü çok küçüktü. Ama o da farklı bir deneyim. Ya ama şey kokusu için gidin bakın yani böyle nasıl anlatsa evlat kokuyor. Öyle bir koku yani, abartmıyorum. Çok güzel kokuyor ya içerisi. Ama böyle bir rahatlamış çıktım. Ya enerjisi çok yüksek içerinin. Ücretsizmiş şu an. Ücretsizken gidin. E, ayrıca içeride gördüğünüz hani kafe bölümü de var. Kıyafet de satıyorlar. Kahve, yiyecek onlar da var. E, hani kahvenizi yudumlarken bir yandan da kedileri sevebilirsiniz. <laughs> Şu an ziyarete açık mı orası? Gitsek mi? Aa açık. E, gidelim bari. Çok güzel. Yine bir kedi. Şansıma neye denk geldim? Bu ne? <laughs> Tavuklar da var. Merhaba. Nereye gidiyorsunuz acaba? Ya ben şeyi çok seviyorum. Şimdi map'te gösteriyor ya size. Hani şuradan gidin, şuradan gidin. Alternatif bir yol bulup bilerek inadına oradan gitmeyi falan çok seviyorum ama şu an bayağı filmlerdeki gibi çıkmaz sokağa geldim ya. Belamı mı arıyorum acaba? Neredeyim ben?
Acıktım ben. Ansızın gelen o mistik sözcük. Acıktım. Biraz önce tam acıktım dedim ya, yanımdan bir kadın geçti. Böyle o kadar iştahlı bir şey yiyor ki mis gibi böyle sokak sosisli koktu. Dedim onu nereden aldınız pardon. Şurada dedi Bon Veno diye bir market var, oradan aldım dedi. Ama buram buram sosisli ketçap mayonez kokuyordu. Biraz pislik lezzeti, sokak lezzeti. Yiyeceğim. Spor yalan edeceğim ama yiyeceğim. Burasıymış. Bon Veno. Böyle bir marketmiş. Sandviçleri de varmış. Sosisli aldım şöyle altmış beş lira. Bu da altmış lira. Limonata yüz yirmi beş lira. Ödedim çıktım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Tadı da güzeldir umarım. <laughs> Güzel ve çok acıkmışım ya. Limonatası güzel. Aa. Burası zincir marketmiş. Ben ilk defa gördüm. Ee, şey içeriden de istediğiniz içeceği alıyorsunuz. Zaten bildiğiniz market yani. İçeceğinizi içerken de ne yiyeceksiniz yiyorsunuz. <laughs> Yeniden ben Şişhane metrosunun önündeyim. Buraya yüz metre uzaklıkta, iki dakika uzaklıkta bir sonraki sergimiz. Şimdi hangi sergiye gidiyorum? Solo Botter Komet sergisine gidiyorum. Serginin kapanmasına bir saat var. Hazır gelmişken gideyim, çok yakın zaten. Sergi Botter Apartmanı'nda pazartesi günü hariç her gün ziyarete açık. Saat on ile on dokuz arasında ziyaret edebiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz yine bu sergide. on iki Ocak'ta sergi son buluyor. İlk gittiğim sergi gibi bu da on iki Ocak'ta. Geldim ben. <laughs> Bu arada bu apartman bin dokuz yüzlü yıllarda yapılıyor. iki binli yıllarda da, yani iki binde, yıllar değil bayağı iki binde e, çökme tehlikesi sebebiyle apartman boşaltılıyor. Sonra iki bin yirmi üçte tekrardan ziyarete açılıyor.
bin dokuz yüz yetmiş sonrası eleştirel ve politik figür resmi anlayışının öne çıkan isimlerinden Komet, gerçek ile hayali, ciddiyet ile kuralsızlığı, melankoli ile absürtlüğü bir araya getiren bir sanatçı. Sanatı sadece resimlerle sınırlı değil, edebiyat, şiir ve felsefeyi de içinde alan geniş bir dünyası var. Komet, video, enstalasyon ve performans gibi çağdaş sanatın farklı alanlarında çalışarak modern yaşamın kapılarını sorguluyor.
Üç sergimizi de tamamladık. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içelim bence. Starbucks bayağı güzelmiş. Baksanıza. Ay ne kadar mutsuz bir kedi. Çok mutsuz ve çok sinirli. Şöyle tam kendime göre bir yer buldum. Ben burada bir, bir iki saat otururum.
Üç sergimizi de bitirdik. Şimdi de kahvemi aldım. Yulaf sütlü Ristretto Bianco elli yedi derece Tallboy. Bu siparişi her verdiğimde kendimi bir şey sanıyorum. <laughs> Ama çok seviyorum çünkü şimdi konudan konuya atlıyorum ama çünkü elli yedi derece ya şimdi bu. Mesela siz kahve aldığı zaman kapağını açıyorsunuz, birazcık bekletiyorsunuz ağzınız yanmasın diye ama elli yedi derece olduğu zaman ağzınız yanmıyor. Mesela şimdi aldım. Tam şimdi aldım. Bakın. Ağzım yanmadı. Lütfen bunu deneyin, bana teşekkür edeceksiniz. Kahveden kahveye değişiklik gösterir ama süt bazlı kahvelerde elli yedi derece güzel oluyor. Ayrıca son yulaf sütünü ben aldım. Yanımdaki kadın böyle benden nefret etti. O da yulaf sütü söyledi. Ona kalmadı dendi. Alın bu bilgiyle ne yapıyorsunuz yapın. Ben çok mutlu oldum şahsen. <laughs> Gıcıklık. <laughs> Ay bugün de çok güzeldi ya. Ama hep sergi, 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 hep sergi geziyoruz. Kilise, kilise bayağı bonus oldu ama kilise de mükemmeldi ve tam, e, orkestra mı dedi adam, orada tam hatırlamıyorum da orkestra dedi bence. Orkestraya denk gelmem tam mükemmeldi gerçekten. Neyse, kapanış konuşmasına geçelim. Bugün de çok güzeldi ve bana eşlik ettiğiniz için tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Şu anda mini minnak bir takipçi sayım var. Ama daha da artacağını düşünüyorum. O mini minnak takipçi sayısındaki herkesi tek tek öpüyorum. Tekrardan farklı bir rotada görüşmek üzere diyorum. Ve burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.